Yine bir P K X D videosu bir videosu videosuyla karşınızdayız. Şimdi ilk fotoğraf çekmekten başlayacağım. Neyse, yok et dedim. Çekmeyeceğim. Size ilk evimi gezdireyim mi?
Evet.
Laboratuvara aldım.
Evet, bakalım.
Bugün yanımda Toprak yok, Elif var. Bir de yanımda Ze- kuzenim Zeynep var.
Evet.
Tabii bazen tartışıyorlar ama.
Hayır, bazen e, Elif senle de tartışıyoruz bazen. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu
Merve şimdi gezdiriyor siz böyle. Burası şu an içerisi.
mutfak.
Burası mutfak gördüğünüz gibi.
Şu sandalyeyi biraz saçma sapan koydum ama.
Olsun şu an. Şimdi yatak odasına çıkacağız. Baba baba baba.
Ama iyi burası var.
Uy, oyun alanı burası.
Ona benzer bir şey.
Evet.
E bunda zıplanma, zıplanmıyor. Neyse, bozulmuş o. Bunda da zıplanmıyor, da bozulmuş.
Evet, şimdi yatak odasını göstereceğim size.
Ama ilk bunların içine
Neyse. Yatak odasını şöyle böyle yapmış.
bir sürü yatağım var.
Evet.
Ve burası tuvalet.
Tuvalet, banyo, tuvalet, banyo.
İki banyom var. İki tuvaletim. Bir küvetim. El yıkama yerim falan var. Burası öylesine böyle bir yer. Neyse. Şimdi çıkalım.
Şimdi biz dışarı çıkaralım ve oyun alanına gidelim. Orada havuzda yüzelim mi?
Ama gece oldu. Sabah olunca yüzeriz.
O zaman yatalım.
Hayır.
Hadi o zaman akşam akşam Cadılar Bayramı. Ay Cadılar Bayramı diyorum. Lun
Asamı çıkarayım çantamdan. Hoço. Ne yapalım?
Kuşum Lulu da benimle gezmeye çıktı.
Monster Lab oynayalım. Yani canavar laboratuvarı.
Evet.
Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar şu anda girilmiyor. O yüzden çıkıyorum. Şimdi yeni hayvan alacağım.
Birazcık bekledik. Hmm.
Ben hep aynısını. Şundan.
Enerji.
Arkadaşlar bunda domuz var. O yüzden bundan almam. Bundan alabilirim ama bunda at çıkıyor. O yüzden hayır. Çok fazla atım var. Bunu alacağım galiba yine.
Atın mı var? Nasıl?
Evet.
Nerede?
Bunu alayım.
Senin çiftliğin mi var?
Hayır.
E atım var dedi.
Dur göster. Arkadaşlar Zeynep bu oyunda biraz şey. Ve açılmıyor şu anda.
Başlayın da söyle. Başladı.
Başladı.
Arkadaşlar Zeynep böyle boş boş konuşuyor.
<laughs> Arkadaşlar az önce bu arada videoyu birazcık kapatmak zorunda kaldık çünkü bir sorunumuz çıktı, o yüzden şimdi bekliyoruz burada.
Şimdi mo
Çünkü oyunumuzun işine gireceğiz.
sonra
Kitaplar toplamaya çalışacağız. Ha, ama canavarlara dikkat edeceğiz sonra gördüğünüz.
Monster Lab'da yeni e, bir tane daha kural var. Şimdi bir tane büyük büyük canavar var. Ona da yakalanmayacağız.
Evet.
O uyuyor. Onu uyandırmamaya çalışacağız. Bakalım burada var mı? Burada yok. O yüzden buradan gideceğim.
Ne? Var mı?
Var.
Ney var?
Gördüm.
Büyük canavar. Onu görürsem göstereyim size.
Bakayım.
Büyük canavar gezerken görebiliriz.
İskelet mi?
Hayır, iskelet değil, canavar.
Ben hiç görmedim vallahi.
Kesin bu oyunu oynuyor. Bakın bir tane kitap buldum bile.
Abla biri buymuş.
O da ben.
Hayır, biri daha buldu.
Canavarı gördünüz mü?
Hayır.
Burada işte.
Oha.
Hayır.
<gasps> Çok büyük.
Şurada.
Oha.
Canavar.
Canavarın yanına gideyim mi?
Aa.
Evet.
Gitme sakın.
Git.
Gittin mi?
Hayır. Aha da kaçayım. Kaç kaç kaç.
Uyandırdın mı?
Mm-mm.
Hiç görmemiştim arkadaşlar.
Bir tane daha buldum.
Arkadaşlar şu an dikkat ediyoruz çünkü az önce canavarın iliğine girdik.
Bir daha bulmuş.
Hala orada mıymış canavar? Aynen hala orada.
Birisi ağlıyor.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Bence canavara gidiyor.
Arkadaşlar biri ağlıyor. Bir daha buldu. Bir daha buldu. Biri yüzünü çizmiş.
Yüzünü çizmiş derken. O biraz deyince ters şey olur. Bitti mi? Kazandık mı? Yenildik mi? Ye, kazandık. Dımstım dımstım.
Ne oldu şimdi?
Kazandık kazandık.
Adama ne oldu şu?
Öldü.
O canavar mıydı?
Şaka, ağlıyor.
Canavar mıydı o?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar üç yıldız aldık ve bin dört yüz altmış T L'de kazandık.
Hadi bir daha oynayalım ya. Çok eğlenceliymiş.
Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Daha çok para kazanalım arkadaşlar. Bir şeyler de alalım.
Param gayet fazla ama yüz, yüz on dokuz bin yedi yüz yirmi üç T L var ama daha kazanacağım.
Olsun. Biraz daha.
Bu oyun çok güzelmiş.
Aynen.
Bundan sonra da Crazy Run'a gireceğim. O da çok güzel. Ondan sonra bir tane...
Abla sonra bu eve girsene pembe.
Görmüştüm evet.
Hayır. Bakalım canavar gene orada mıymış? Bu sefer başka yere saklanmış canavar.
O yüzden çok dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Çünkü canavarımız başka yere saklanmış.
Evet.
Bir sürü kişi var gene. Arkadaşlar şuradan bir şey alınabiliyor ama almayacağım. Kendi bileğimin hakkıyla kazanacağım.
Onlar canavar değil, merak etmeyin.
Biliyorum. Biri buldu abla. Benden önce. Tuzak yüreği yanıyor.
Allah Allah, en başa.
<laughs> Başa dön. Allah Allah. Kanka nerede bu?
Allah Allah, kitapları bulamıyorum arkadaşlar. Gücünüzü vermediğiniz için bulamıyor olabilir miyim?
Arkadaşlar abone olun. Ama çünkü olmuyor. YouTube'dan mı oluyor?
Evet.
Her kitap bulduk arkadaşlar. Son, çünkü abone oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Bu kitabı Fatma ve Raziye izliyorsa onlar için.
Evet.
Fat Fatma Karayvaz, Raziye Sarıkavak.
Sarı kabak, kavak.
Evet. Arkadaşlar.
Yedim. Arkadaşlar gidiyoruz şu an şimdi.
Şu anda anneannem.
Hı hı.
Bir daha kahvaltı yapmadık. Sabah, şu anda sabah on iki gibi falan biz erken kalktık ama kahvaltı yapmadık karnımız tok olduğu için.
Evet. Önce zaten önce anneannem kalktı. Ondan sonra biz kalktık.
Sizin yemekle mi alakanız var ya?
Yani arkadaşlar şu an çok değişik bir bölge.
Çok karmaşık burası ya.
Aynen.
Evet.
Labirent, labirent.
Çoğu, çoğu, çoğu kitaplar mavi yerde oluyor o yüzden mavi.
Labirent gibi değil mi?
Heh, kuru kafayı bulacağım şimdi.
Bravo.
Kuru kafa oralardaymış.
Biliyorum. O yüzden
Kızım canavara yaklaştı az önce. Ne oldu? Ne oldu?
Kitap buldu.
biliyoruz. Tınıstım, tınıstım, tınıstım.
Abla biri yüzünü çizmiş.
Gideceğiz.
Sen o şey kitapları koyacağımız yeri biliyor musun?
Hı hı.
Oraya mı gidiyoruz şimdi?
Evet, yıldız takip ediyoruz.
Biri yakalanmış abla.
Ama
Hemen büyük kapıyı bulmamız lazım. Çünkü oraya götürüyor.
Evet. Koyduk. Bir tek kuru kafa kaldı.
Kuru.
Bekle anneanne.
Öf ya, anneannem geldi, annem geldi şu anda mağazada. Anneannem de iki saattir.
Bekle bekle sen koy.
Koyako.
Allah, yakalandık arkadaşlar.
Allah. Ne oluyor?
Öldük.
Böyle böyle yapıyor ya.
Ay neredeyiz?
Birimiz
Hemen çıkalım buradan.
Hadi gel yemek yiyelim artık. Arkadaşlar ben bay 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 diyorum size.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu video şu ödülü de bir alayım.
Görüşürüz, biz yemek yiyeceğiz. Bana görüşürüz.
Görüşürüz.
görüşürüz.